Anne?
Sevdiklerini zamansız kaybedenlerin bir tarafları hep eksik olur. Sol tarafları kanar durur. Ya zamansız büyürler benim gibi ya da erken ölürler abim gibi.
Gel yavrum gel. Yardım edin! Gel kalk oğlum. Gel oğlum. Gel doktora gideceğiz. Doktor iyileştirecek seni oğlum gel. Yiğit. Oğlum uyan. Yiğit. Yiğit çocuğum aç gözünü. Yiğit aç gözünü. Oğlum aç gözünü oğlum. Yardım edin. Yardım edin oğlum gitti. Yardım edin Yiğit bırak. Yiğit bırakma beni. Yiğit. Yiğit çocuğum aç gözünü. Yiğit. Zehra doktor çağır abi doktor. Doktor ara, doktora götüreceğiz abi Yiğit kalk. Doktor diker o güzel elleri. Yiğit kalk. Yiğit kalk. Yiğit uyan!
Sabah sabah şaka mısın Biricik ya? Evet.
Housekeeping.
Banyodan başlayın. Ben de çıkıyorum zaten.
Alo. Ne haber kardeşim? Aynen gece ne dağıtmışız ya. Okuldasın değil mi?
Okuldayım kardeşim, okuldayım sen.
Sence?
Yani kardeşim bence sen daha ben otelden çıkmadım deme.
Daha yeni kalktım Burak ya.
Ya kardeşim sen ne gevşek adamsın ya. Ha? Bak şu Salim Hoca'nın dersinde üç tür kaçırıyorsun ha.
Mızmızlanma Burak. Bir dinle.
Hadi söyle ne söyleyeceksin.
Sen benim yerime imza atsan. Benim yetişmeme imkan yok da.
Ben şimdi derse giriyorum kardeşim, bilmiyorum bakarım yani söz vermiyorum kardeşim. Yani atabilirsen atarım tabii, niye atmayayım?
Aslan kardeşim. Hadi göreyim seni.
Hadi hadi bırak sen şimdi ya çekmeyi. Ben derse giriyorum şimdi, tamam. Görüşürüz.
Ben çıkıyorum, içeri geçebilirsiniz.
Ay. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
bin yüz kırk numaralı odada içeride çantamız kalmış.
Evet.
İşte onu almaya geldim.
Bir saniye. Hı. Dimitri Karaev siz misiniz?
Hayır, mister Karaev patronum olur. Kendisi sonradan fark etmiş çantayı unuttuğunu, beni gönderdi almak için. Ama bu da çalışmıyor. Açmadı kapıyı.
Check-out sonrası oda kartları iptal edilir. Açmaması çok normal. Ben çantayı buldum. İlgili birime de bildirdim. Merak etmeyin, güvende.
Süper. Alayım o zaman.
He yok, o öyle olmuyor. Yani size veremem. Otel kurallarına aykırı.
Saçmalamayın. Verin işte uzatmadan. Patron bekliyor dışarıda. Hadi.
Beyefendi veremem diyorum. Patronunuz kendisi gelsin alsın bir zahmet. Gelirken de kimliğini getirmeyi unutmasın yalnız.
Saçmalık yani. mister Karayev'i bu için buraya çağırmak falan.
Üzgünüm, yapabileceğim bir şey yok. Çıkar mısınız odadan? Güvenliği çağırtmayın bana. Ben çantayı resepsiyona teslim ederim.
Olmaz.
Çanta önemli.
Beyefendi ne yapıyorsunuz? Bu yaptığınız suç şu an, farkında mısınız? Çantayı teslim ederim diyorum. Bırakır mısınız arabayı?
Çanta önemli. Sen benim patronun kim olduğunu biliyor musun?
Bana ne be? Kimse kimsenin patronu. Çantayı bırakacağım diyorum. Çıkar mısınız odadan?
Olmaz. Çantayı vermeden sen de ben de buradan gidemeyiz.
Bırakır mısınız şu arabayı? Ya saçmalamayın. Çıkar mısınız odadan?
Ivan! Что ты делаешь? Отойди. Ben Dimitri Karayev. Ivan'ın tavrı için özür dilerim. Aslında kötü niyetli değil. Çantada önemli şeyler var.
Beyefendi bana ne çantanın içindekinden? Ben sadece kimliği görmeden veremeyeceğimi söyledim. Kimliğinizi görebilir miyim ayrıca?
Buyurun.
Şimdi çekilir misiniz? Benim şiftim bitmek üzere. Okula geç kalıyorum zaten.
Patkani maşinu. Serra, Ivan seni götürür.
Hayır canım, ne münasebet. Gerek yok, ben kendim giderim. Teşekkürler.
Serra, bunu bir özür olarak kabul et. Ben otel müdürüyle konuşurum. Bak, okula geç kalıyorum diyorsun.
Tamam, teşekkür ederim. Of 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 of. Bu adam sonradan benim başıma bela olmasın ya. Of Serra, of, niye kabul ettin ki zaten? Yok artık.
Buyurun Serra Hanım.
Okula bununla mı gideceğiz cidden?
Serra Hanım bilmezseniz kovulurum.
Tamam geldik. Ben ineyim burada. Müsait bir yerde ineceğim diyorum. Nereden çıktı bu limuzin ya?
Aa.
Bu ne ya?
İçinden kesin Selim çıkacak var ya, görürsünüz.
Yok artık canım, daha neler.
Of!
Buyurun Serra Hanım.
Teşekkürler.
İyi dersler.
Serra.
Bu kız da kim? Tanıyor musunuz?
Tanıyorum ben bu kızı ya. Alt sınıflardan, mimarlıktaydı galiba. Limuzin nereden çıktı?
Bana bir şey sorma şimdi, tamam mı? Zaten derse de yetişemedim. Ben bir kafeteryaya gideyim, sonra sana anlatacağım her şeyi. Tamam.
Biricik, sana yeni rakip gelmiş gibi gözüküyor.
<laughs> Rakip ha, bu kız. Abartmaya bayılıyorsun Burak. Sen okula limuzinle gel, sonra burada takıl. Çok saçma.
Ay ne dedin ya? Hiçbir şey anlamadım ben.
Bir an evvel işimizi halledelim çıkalım diyorum. Ortam çok bayık.
Hep bu kız getiriyordu sana ödevi. Şimdi niye getirmedi ki?
Tatlısı, biraz stratejik olmak lazım değil mi? Yani insanlar kendine değer verildiğini hissederlerse daha çok çaba gösterirler. Okey?
Okey.
<laughs> Neredeler? Heh, işte oradalar. Ben kaçtım.
Aa, şu limuzinle gelen kız değil mi ya?
Hani?
Nerede?
Şu kasadaki ya.
Aa, o muydu? Sen söylemesen fark etmezdim. Ben neyse. Selam.
Selam Biricik.
Ödevleri alabilir miyim?
Tabii.
Ne haber?
İyiyim. Sen?
İyi, iyi ben de. Teşekkürler.
Şey değil. Hadi gidelim. Bitti mi işimiz?
Bitti.
Ya kızlar bir beş dakika şunun yanına uğrasam kimmiş gerçekten çok merak ettim.
Ay sadece merak ettin yani.
Öf anladık ya, çok uyanıksın sen. Ya bizim vakfın yardım yemeği biletlerinden satarım belki buna beş on tane.
Tamam sustum ben.
Aynen Zeynep ya. İyi hadi sen git tanış. Biz bekliyoruz burada.
İyi tamam gidiyorum, bekleyin.
Çok uzatma. Sanmıyorum ama.
Merhaba, Eda ben.
Yani Eda beş dakikaya geliyorum diye gittin, gelmek bilmiyorsun. Aç ettin bizi.
Ya biz ders sohbetine daldık da Serra ile. Sor Canikocuğum. Ah Serra, bu arada ben seni Zeynep ve Biricik'le tanıştırayım.
Selam.
Selam.
Kaçıncı sınıftaydın Serra sen?
Birinci sınıftayım.
Bölüm?
Mimarlık.
Aa, ben de üçüncü sınıftayım.
Öyle mi?
Yani aslında moda okumak istiyordum ama babam mimarlıkta ısrar edince mecburen. Okuldan sonra işlerin başına geçmemi istiyor. Seninki de baba mesleği. Aa, sahi sizin soyadınız neydi? Ha?
Yıldırım.
Yıldırım. Biliyorum sanki bu soyadı. Duymuştum. Hangi sektördeydiniz siz? Gıda mıydı? E, yok. İnşaattı sanırım, öyle mi?
Yo, sen başkasıyla karıştırdın herhalde. İlk tercihimde kazandım.
Ay bak ne iyi oldu tanıştığımız. Biz takipleşelim Serracığım. Senin e, sosyal medya hesabın neydi?
Yok öyle bir hesabım.
Nasıl yani?
Ay, anneannemin bile var. Ne tuhaf kızsın sen Serra.
Yani var da aktif olarak kullanmıyorum diyelim. Şey, bir şeyler atıştıracağım ben. Siz de ister misiniz?
Yok.
Ha, sen yemeklerini dışarıdan getiriyorsun.
Hı, otelden getiriyorum.
Hı, iyi yapıyorsun. Afiyet olsun o zaman. Biz kaçalım. Hadi kızlar.
Tabii.
Ay ama unutmadan Serracığım, şimdi bizim vakfın yardım yemeği e, şeysi var. Biz onun biletlerini satıyoruz da sana da bir üç beş tane versem alırsın belki.
Ee, yok. Ben bütün ek gelir kaynaklarımı sokak hayvanları için kullanıyorum.
Hmm.
Tamam. Ee, biz gidelim. Eda'cığım sen de üzülme. Ben elinde kalan biletleri alırım. Ne olacak canım? Alt tarafı beş tane bilet, değil mi? Neyse. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Bye bye. Kızlar bu neydi böyle ya?
Çok tuhaf bir kız hakikaten.
Ne bekliyordunuz acaba? Limuzinle okula geldi diye gözünüzde büyüttünüz. No Name'in Anadolu Kaplanı Cimri kızı işte.
Yani bu arada kesin bir fake hesabı var. Yani kesin stokluyordur birilerini, öbür türlüsü mümkün bile değil.
Kesin.
Uzatma Eda, uzatma. Sen ne bekliyordun acaba? Hiç tanımadığın birine dilenci gibi bilet satmaya kalkarsan böyle olur işte. Yürü, tamam hadi yürü.
Hayri abi iyi akşamlar.
İyi akşamlar kızım. Nasılsın? Okul nasıl gidiyor?
İyi gidiyor gibi. Bana iki kilo domates, beş altı tane patlıcan seçer misin?
Sen seçsene kızım.
E sen daha iyi seçiyorsun ama.
Tamam.
Serra. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Şey domates mi alıyorsun?
Hı hı. Domates alıyorum.
Başka bir şey var mıydı kızım?
Yok abi sağ ol.
Şey ben istersen yardım edeyim eve kadar.
Buyur kızım, buyur.
Yok canım iki parça şey ne gerek var? Ne kadardı abi?
on beş yeter kızım.
Şöyle verdim.
İyi akşamlar kızım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Serra.
Oğlum, sana kaç kere söyleyeceğim. Kızı ne zaman görsen başın ayrı oynuyor. Kız rahatsız oluyor belli, yapma oğlum.
Ya baba ne yaptım ya?
Sen ne yaptığını çok iyi biliyorsun. Yahu madem kız da gönlün vardı okuyacaktın oğlum. Öyle serseri serseri dolaşmayacaktın. Mimar çıkacak kızın koca diye koluna manav taktı nerede görülmüş?
Baba Nusret de kasap ona bakarsan. Bütün dünya peşinde koşuyor adamın.
Ya ne yapacaksın? Hıyarın yeşilliğin üstüne suyu böyle böyle mi atacaksın? Ha? Böyle böyle mi? Geç içeri topla hadi geç. Sanki onca insan boşuna okuyor. Yürü.
Ya baba ya.